Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere bir site tanıtımı yapacağız. Yani herhangi bir para veya herhangi bir şey almadım, yani bir şey mod falan almadım ya da abonelik almadım. Semih Winner'ın yaptığı bu siteyi tanıtacağız. İlk önce gençler, bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanal şu an 10 abone. Ama az, neden bilmiyorum. Neden az? 73 olmuş görüntülenmesi ama yani yavaş yavaş biz de ilerleyeceğiz. Gençler buraya ilk başta Semih Winner'ın kanalına gelin. Girelim. Biz de kanalına onun. Kanalımıza ben de bu arada kanala abone olmanızı öneririm yani.
Merhaba millet, bugün sizler.
Yani prim için değil, onun istediği bir şey değil ama ben onun kanalına yine abone olmanızı öneririm. Buradan gelin. Onun sitesine girin diyelim. Ve sitesine giriniz. Diyelim yani biraz her şey değişen premium ininal kartla veya kredi kartıyla 9 lira 99 kuruş, yani 10 lira. Mobilde 20 lira. Kredi iki tane her şey değişen pireyle 15 lira bu. Ve kredi kartı 15 lira, ininal'la falan da 15 lira oluyor. 30 TL mobil olanı 30 TL. Burada 24 saat dikkat, mobil kredi ve kartıyla yapılan ödemeler e-posta ile 24 saatte iyi gönderilir. Yani bu 6 saat 6 gün falan bekletilmiyor yani. Ve bunda yani en geç gelmediyse de stok bitmiştir. Onlar size mailinize gönderir diye tahmin ediyorum. Burada GTA 5 de var. GTA 5 bu arada şunların özelliklerini de söyleyeceğim. 49 lira 99 kuruş, 50 lira gibi bir fiyata geliyor bu. Kredi kartı şeyi. 69 lira 99 kuruş mobilde, yani 70 lira. Bir adet her şey değişen pirede premium olmuş. Premiummuş. Sonsuz hesaba girişi, skin değişimi, gizli soru varmış. Premsarlarda oynamak, e-posta değişimi garantisi var yine zaten kendileri söylüyordu garantilerin olduğunu. İki adet her şey değişen pire premium, sonsuz hesaba giriş, skin değişimi, gizli soru diyor. Yani o size soru sorabilir yani. Başkalarının söylemeyecek soruları soruyorsunuz. Olabiliyor yani. Premsarlarda gizli soru dediği gençler bu arada şeydi. Mesela diyelim Minecraft'a girdiniz. Minecraft'ın kendi sitesine girdiniz. Ve orada siz hesabınızı değiştireceksiniz. Mesela şeyin bir şeyini değiştireceksiniz diyelim. Oradan işte gençler şey yapabiliyorsunuz yani. Orada bilgileri soruyor, adınızı falan soruyor. Orada yapabilirsiniz. O yani ikisinde de oluyormuş. GTA 5'te orijinal Rockstar hesabı var. Sonsuz giriş var. Şifre değişimi var. Hızlı teslimat var. Bütün bilgiler değişebiliyormuş. E-mail bilgileri de değiştirebiliyormuş. Günlük bugün satılan premium satış sayısı 90 44'müş. 382'de yani şu ana kadar satılmış. İletişim için bu şeyi kullanabilirsiniz. %95 müşteri şeyi, yani %100 teslimat yapıyorlar. 7/24 açıklanmış diye biliyorum. Facebook'tan veya mesela diyelim onlar size şey atmadı, Facebook'tan da yazabilirsiniz. Burada güvenli, yani buraları da okuyabilirsiniz. Siz sponsorlukta yani kötü olsanız bile sitemiz tüm YouTube kanalına sponsor olmaktadır. Sitenin tanıtım videosunu çekip info@winnerpire.com adresine gönderdiğinizde sponsorluğunuz değerlendirilir diyor. Ve yani böyle bir güzel sayfası var. Bence almanızı tavsiye ederim yani. Bence paranızı biriktirin. Ya bir adet her şey değişen pire veya iki adet her şey değişen pire alabilirsiniz. İki adet alacaksınız, yani şeyi de yapabilirsiniz. Neyse ben çok konuştum. Bu videonun sonuna gelelim. Diğer videolara görüşmek üzere. Bye.